Ne yapıyorsun sen?
Ne yapmışım baba?
Ne demek ne yapmışım ya? Alize aşağıda ağlıyor.
Baba bir de sen başlama ne olur ya.
Kendine gel Serkan. Görmüyor musun oğlum? Kızcağız ne kadar çok üzülüyor.
Sonradan daha çok üzülmesinden iyidir.
Sonradan üzülmeyecek Alize. Çünkü gerçekleri hiçbir zaman öğrenmeyecek. Kabul et artık bunu.
Öğrenmese ne olacak baba? Ona yalan söylediğim gerçeğini değiştiriyor mu bu?
Ya sen onu unut. Unut oğlum. Önüne baksana sen. Ya nasıl başladığının hiçbir önemi yok Serkan. Sen, ya sen bugününe bak. Yarınına bak.
Bakamıyorum baba. Ona yalan söylediğim gerçeğinden kurtulamıyorum, üstümden atamıyorum.
Bak, eğer böyle devam edecek olursan çok güzel bir şey kaybedeceksin. Ondan sonra da ömrünün geri kalanında büyük bir vicdan azabı çekerek yaşayacaksın.
Şu an çekmiyor muyum yani?
Gerçek bir kaybın acısı hiçbir şeye benzemez oğlum. Bunu da en iyi ben bilirim.
Baba, onu kaybetmekten çok korkuyorum. Ama ona bunu yapamam.
Yapacaksın. Bunu kendin için yapacaksın. Alize için yapacaksın. Hatta en önemlisi ikiniz için yapacaksın.
O çok değişti. Eskisi gibi bencil, şımarık olsaydı her şey daha kolay olacaktı.
Sana aşkın kolay olduğunu kim söyledi oğlum? Hı? Bak oğlum, vicdan azabından kurtulmak için kendine de Alize'ye de yazık etme.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.